Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yarın Ankara'ya gideceğiz. Ve nereye götüreceklerimi size göstereceğim. Şimdi hoverboard'um var şöyle. Bunu götüreceğim. Belki bunu götürebilirim. Şeyleri, ses bombasına. Sonra da burada şeyim var. Çantam. İçinde de Windows 11. Çorap falan şeyleri. Hoverboard'un şarjları ve şeyleri var. Bilgisayarın şarjı. Şarj aleti. Sonracığıma dolabıma geldiğim zaman şöyle gördüğünüz gibi dağınık. Okul bitti çünkü hani. Sonracığıma burada ayakkabılarım var. Ayakkabım hediye kutusunda. Şöyle ben bile unuttum. Terliğim var. Terliğimi giymiştim. Sonra da nasıl diyeyim? Fotoğraf makinem var. Bakın şöyle nasıl göstereyim size. Açacağım tek elimle. Bu arada Fenerbahçe gözükebilir. Fenerbahçeli yatak şeyi var ama ben şeyli değilim. Fenerbahçeli, Galatasaraylıyım. Diyeyim ben size bu arada. Yani bu kardeşimin aldırdım. Eskiden Fenerbahçeliydim ben. Ondan sonra da şey oldu. Bir dakika, elimi tutup açtım. Evet. Açtım böyle. Burada batarya falan var. Açalım. Bir dakika. Şöyle. Sıfırladım bunu. Bakın. Şöyle hala şey var ya şu. O yanıp yanıp duruyor. Out diyor. Bunu flash kapalı diyorum ama hala devam ediyor. O yüzden tekrar yaptım. Neyse bu böyle kapatayım. Sonra da bir işte şunu götüreceğim. Şarj aletleri var, onu götüreceğim. Buradaki yani şeyleri götürmeyebilirim. Top hadi ne diyelim ona. Kit şunu götürmeyeceğim. Kitap okuma kitabı götüreceğim. Sonracığıma karne aldım, onu götürürüm belki Ankara'ya. Şunu götürmeyeceğim. Arkadaşlar bu arada ben abartmaya çalışmıyorum gerçekten. Yani bu normal bir video. Ankara'ya gitmeyi biliyor. Hangi şeyler gidecek diye onları göstereceğim. Başka bir şey atmayacağım. Zaten sonracığıma burada ne vardı? Şeylerim var. Şunları götüreceğim. Çok, çok tatlı değil mi? Zili bile var. Sonracığıma da böyle açıyorum fermuarı. Ve buradan bir mouse var. Çok ucuz ama çok güzel çalışıyor. 40 liraya aldım.
Bu düğmenin ne işe yaradığını bilmiyorum. Onu da öğrenirim yakında. YouTube'dan araştırıp. Daha yeni aldım çünkü. Sıfır. Neyse sonra da şuraya açayım. Onun pilleri de aldım. Şurada. Şurada bir yerde. Şöyle kapağı açacağım var. Pipe otur. Sonra burada da arabalarım var. Arkadaşlar şimdi en güzel şeyi göstereceğim. Bakın. Arkadaşlar. Resmen inanamayacaksınız. Arkadaşlar bir sürü futbol kartı gözükmüyor olabilir. Ben fazla da göremiyorum. Şu futbol kartlarım. Açmaya çalışacağım. Bir dakika. Açılırsa. Bir dakika. Şunu diğerini de açalım. Evet açtım. Açıldı. Şu. Yani abi şu. Bir sürü karıştırdım. Elime bile gelmiyor. Gördüğünüz gibi. Unolarım da var. Şöyle Uno hangisini göstereyim. Şöyle unolarım da var. Sonra bilmiyorum başka ne götüreceğim.